Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı iş yerlerine açıktan işçi alımıyla ilgili çekilen kura sonuçlarına göre yapılan belge kontrollerinde sınava girmeye hak kazananlar Personel Temin Dairesi Başkanlığı internet sitesinde açıklandı. Personel Temin Dairesi Başkanlığı sitesindeki duyuruda Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde bakım ve onarım hizmetleri meslek kollarında istihdam edilmek üzere alımına müsaade edilen bin yetmiş iki adet açık iş pozisyonu için başvurular Türkiye İş Kurumu'nun resmi internet sitesinde yayımlanarak alınmıştır. Yapılan başvuru sonuçları İşkur tarafından bakanlığımıza teslim edilmiştir. Kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasında uygulanacak usus ve esaslar hakkında yönetmelik gereği sözlü ve uygulamalı sınava kabul edilecek adaylar İşkur tarafından gönderilenler arasından yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi tarihinde noter huzurunda yapılan kura çekimiyle tespit edilmiştir. Bu maksatla açık iş pozisyonunun dört katı asil, dört katı yedek olacak şekilde aday belirlenmiştir. Yönetmelik hükümleri gereği kura çekimi sonucunda listelerde yer alan adayların başvuru şartlarını sağlayıp sağlamadıklarının tespiti maksadıyla on ila yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi tarihleri arasında belge kontrolleri yapılmıştır. Belge kontrolü sonucunda asil listede yer alan adaylardan yapılan belge kontrollerinde başvuru şartlarını sağladığı tespit edilen adaylar, kura çekim sonucuna göre asil listede yer almasına rağmen belge kontrolü esnasında başvuru şartlarını sağlamadığı anlaşılan veya belge kontrollerine gelmeyen adaylardan boşalan kontenjanlara, belge kontrollerinde başvuru şartlarını sağladığı tespit edilenden yedek listede yer alan birinci sıradaki adaydan başlayarak eklenen yedek adaylar, yönetmeliğin beşinci maddesi kapsamında başvuranlardan aynı şekilde belge kontrolüne tabi tutulan ve başvuru şartlarını taşıyan adaylar sözlü ve uygulamalı sınava tabi tutulacaktır. Sınav tarihi ve yeri aday sonuç açıklama ekranında duyurulmuştur. Bu duyuru sınav tarihleri için tebligat niteliğinde olup adaylara başka bir tebligat yapılmayacaktır açıklamalarına yer verilmiştir. Adaylarsa videomuzun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak kimlik numarasıyla yapacakları sorgu neticesinde belge kontrolleri sonucunda yer alan listelerde yer alıp almadığını, sınavın yapılacağı tarih ve yer bilgisini öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.